Ne kadar güzel. Ne? İşte buradayım. Oh sen. Evet, ben seni. Bakalım kim daha havalı olacak. Sen burada otur. Bundan da havalı bir şey yapacağım. Çatıyı süsleyeceğim. Çok güzel. Pekala öyle olsun. Benimse çatım gazeteden olacak. İşte böyle. Ah, kıskanma. Bakalım burada ne var? Buna ihtiyacım yok. Aa, buna da değil. Hey! Dikkatli ol. Ne yapıyorsun? Tut şunu. Ne yaptın? Pekala. Devam edelim. Ne? Çiçekler mi? Ha, bu paketlemeye ihtiyacım var. Şimdi alıyoruz. Ve güzel bir şey yapacağım. Duvarları ve zemini yapacağım. İşte böyle çok parlak. Hazır. Sonra ise... Aa, tam gereken. Biraz iç mekan yapacağız. Duvarlara yapıştıralım. Hazır. Ama bir şeyler eksik. Tabii ya. Hadi bir şeyler çizelim. İşte böyle. Ve buraya. Neredeyse hazır. Evet. Fayansımız hazır. Şimdi ise kanepeyi yapacağım. Evet, tutkal sürelim. Yapıştıralım. Ve havalı kanepemiz hazır.
Hmm.
Evet, buraya koyalım. Nasıl olmuş? Devam edelim. Kutuya baksanıza. Bir dolap oldu. Evet. Çok hoşuma gitti. Üzerinde çizelim. Birkaç detay ekleyeceğim. İşte böyle. Çok tatlı oldu. Şimdi ise halıyı yapacağız. Kırmızı oldu. Devam edelim. Başka bir şey yapalım. Pekala. Buraya yapıştıralım. Yine tutkal. Ve bundan bir masa olacak. Çok iyi. Buraya koyalım. Hmm. Şimdi ise bir portre çizelim. Ne kadar da güzelim ben. Hazır. Ne kadar da eğlenceli ve tatlı oldu. Şimdi çerçeveye ihtiyacımız var. Bir duvara asalım. İşte buraya birkaç tane detay.
Burası ne kadar rahat oldu. Çok tatlı bir ev.
Ew.
Hmm. Aa, bu korkunç resmen. Tamam.
Oh.
Asistan. Merhaba. Hmm. İşte bir oda yapmam gerekiyor. Ah, mükemmel. Gidebilirsin. Tamamdır. Bakalım burada ne var? İşte bu. Bunu alacağım. Ne kadar tatlı bir renk. Bir kalp çizeceğim. Altın rengi en sevdiğim. Böyle ise pırıl pırıl. Çok hoşuma gitti. Hmm, ama başka bir fikrim var asistan. İşte başka bir şeye ihtiyacım var. Bekle, al şunu. Tamamdır. Ne getirdin?
Oh.
Ay tamam, git buradan. Hadi düşünelim, düşünelim. Buldum. Fotoğraf çekip küçülteceğiz. Evet. Tam ihtiyacım olan. Açalım.
Oh.
Ne var burada? Aa, şömine. Harika. Devam edelim. Biraz dekor buraya. Mumlar. Buraya halı. Kanepe ve masa. Ve tabii ki bir zil. Ben de fotoğraf yapacağım. Harika. Hadi güzel şey.
Oh.
Bu fotoğrafı şimdi çerçeveye koyacağım. Çok tatlı bir fotoğraf.
Oh.
Ve tabii ki duvara asacağız sonra. Harika olacak. Vay canına. Şimdi burası çok tatlı. Hoşuma gitti. Ya sen sevdin mi? Tamam, oturabilirsin şimdi. Pekala. Ben yemek istiyorum. Hmm. Teşekkürler.
Mm.
Pekala. Burada ne yapsam? Ne istiyorsun? Ne diyorsun? Aha tabii anladım. Tamamdır. Alo, yardıma ihtiyacım var. Merhaba. Rahat ve güzel oda yapmak istiyorum. Yapar mısınız?
Tabii ki ben bebek erkek arkadaşıyım. Öncelikle güzelce halı. Ve şimdi ise duvarlar. Güzel duvar kağıdı. Pırıl pırıl ve altın. Şimdi buraya birkaç tane detay. Ayna.
Birkaç raflar. Biraz süslemeler. Altın klozet. Işıklar. Bunu su için ihtiyacımız olacak.
Mükemmel. Bir saniye.
Yes.
Biraz para vermeliyim. Alın bakalım. Şimdi onu dökeceğiz buraya. Evet.
Havalı görünüyor. Teşekkür ederim. Harika bir para.
Hoşça kalın.
Hmm.
Tamam. Şimdi burası senin küvetin olacak. Hadi banyona git ve küvete gir. Hadi bir maske yapalım yüzün için. Altından tabii ki.
Hmm.
Ve kendime de yapacağım. Çok iyi.
Hmm.
Hmm, ben ne yapsam? Ha, bir fikrim var. Bir, iki, üç. İşte bu. Bunu alacağım ve tutkal. Tutkalla böyle yağlıyoruz, sürüyoruz ve yapıştırıyoruz. Bence çok havalı duvarlar oldu. Şimdi süsleyelim onları. İşte böyle. Harika. Baksanıza ne kadar güzel bir banyo oldu. Çok hoşuma gitti. Pekala, pamuk. Onu yere dağıtıyoruz. Evet, işte böyle. Devam edelim. Klozet ve küveti yapalım. Tamamdır. Bence çok güzel oldu. Buraya koyalım klozeti. Bu da burada. Aynayı yerleştiriyorum. Aa, harika ama sanırım acıktım. Aa, buldum.
Wow.
Tabii ya. Bir fikrim var. Yapıştırıcıyı kullanacağım. Hmm. Pipetleri alıyoruz. Ve tutkalın üzerine atıyoruz. Tam gereken güzel bir duş kabini oldu. Hmm. Çok havalı. Aa, buldum. Ben böyle bir duş yapacağım. Böyle simi takıyoruz. Ve çok havalı bir şey oldu. Neredeyse hazır. Birazcık süsleyelim.
Harika. Hazır. İşte burada. Şimdi ise buradan kesiyoruz. Ve bir duş perdesi yapacağım. Böyle topluyoruz. Tamamdır, hazır. Takıyoruz perdemizi. Duşumuz hazır. Ördekler buraya. Evet, çok tatlı.
Hmm.
Hmm. Hadi, şimdi sana mayo yapacağız. İlginç olacak. Pekala. Kesiyoruz buradan. Ve buradan. Buraları da keselim. Bakalım nasıl bir mayo oldu. Vay canına. Çok güzel, çok yakıştı. Hadi bir duşa girelim. Hadi duş al. Suyu açıyoruz. Evet, harika. Sıcacık su. Ah, bir fikrim var.
Hmm.
Sadece buna ihtiyacım var sandım. Ah, altın. Tam gereken. Çok güzel altın bir şey yapmak istiyorum. İşte bu çok güzel altın perdeler. Mükemmel resmen. Süper.
Hmm.
Şimdi el çantamı alıyorum. Burada da altın var. Ve sanırım daha da pahalı yapacağım. Burada bir sürü altın zemin olacak.
Hmm.
Evet. Alo. Ve bir şeye daha ihtiyacım var. Aa, tam gereken benim için. Teşekkürler. Bye bye. Açıyoruz bu kutuyu. Evet. Tam gereken mükemmel bir yatak. Bize yakışıyor değil mi? Masa biraz süsler. Ne kadar rahat ve güzel burası. Mükemmel resmen. Şimdi burası senin yatak odan. Hadi gel buraya. Otursana. Hmm, yardımcı. Tamam, buradayım. Ah, ne oluyor, ne yapacağız? Durun, bana değil, benim bebeğime. Tamamdır. Bu yeterli mi? Hayır. Ya bu nasıl? Hmm, tamam, fena aslında. Ya böylesini yaparsam? Aa, çok iyi.
Oh.
Tamam, harika. Yakıştı bize.
Nasıl oldum? Çok iyi, çok tatlısın. Pekala, alın paranız. Her şeyi alacağım. Teşekkürler, güle güle. Tamamdır. Ay işte taç. Çok yakışacak evimize. Ve tabii ki kırmızı halı. Onsuz yapamayız. Birkaç tane fotoğraf. Çok iyi. Uf ya, neyse. Ben de çok güzel bir şey yapabilirim. Sanat okuluna gitmem boşuna değildi. Bakalım kimin daha iyi olacağını anlayacağız. Şimdi boyadım ve...
Hmm.
Durun biraz. Sevdin mi? Hayır mı? Tamam, buna ihtiyacımız yok. Bu eski şey. Vay be, bu ne böyle? Harika. Odamı süslemek için tam gereken. Şimdi bir şeyler seçeceğim. Çok parlak ve güzel bir şeyler var. Keselim bu palmaları. Palma ağacı çok iyi yakışacak.
Mm-hmm.
Mükemmel. Ama bir sorun var. Plajıma ihtiyacım var ve ne yapacağımı biliyorum. Biraz gezip kum yapacağım ve kum alacağım. Gelecek plajımız. Pekala. Hazır. İşte bu kadarı yeterli olmalı. Şimdi kumu dikkatlice döküyoruz. Ve kendi plajımızı yaptık. Ama bu çubuklardan da küçük bir salıncak yapacağım. Onları üst üste topluyorum. Biraz yapıştırıcı. Ve mükemmel. Çok havalı bir salıncak yaptık. Ah burnum. Dur bir dakika. Evet, bu eşarptan harika bir hamak yapacağım. Sadece birkaç dakika ve o hazır. Geriye kalan tek şey onu asmak. Süper. Tamamdır. Hoşuna gitti mi? Hayır mı? Şimdi her şeyi düzelteceğim. Bir fikrim daha var. Bunun için çorabıma ihtiyacım var. Şimdi onu keseceğiz. Renkli parçalara ayıracağız. Hazır. Şimdi ise biraz hayal gücünü göstermemiz gerekecek. Her parçayı şeritler halinde keseceğiz. Ve şimdi hepsini böyle birbirine bağlayacağız. Baksanıza ne kadar güzel, çok tatlı, harika plaj eteği oldu. Şimdi yatabilirsin ve sahilde en güzel olacaksın. Ve bu sıkıcı olmamak için Tamamen farklı bir konu. Çok tatlı. Buraya koyalım. Bu senin arkadaşın. Ah, neredeyse unutuyordum. Kalp asmalıyız. Böylesi çok daha güzel. Bu inanılmaz resmen. Çok muhteşem evimiz var. Aferin bize. Hadi çak. Ne? Tamam, haklısın. Hadi çak. Mandy sen başla. Hayır sen.
Hmm.
Tamamdır. Bakalım neler var. Aa, hayır. Kırmızı biber, acı biber korkunç. Bilmiyorum bende ne var acaba? Gerçek mi? Nicole sen başla. Hayır sen önce Mandy. Sen. Aa, sen. Tamam dur, bir fikrim var. Taş, kağıt, makas. Ah Mandy hadi kaybet. Olmadı. Beraber deneyelim. Tamamdır. Deneyelim mi? Hadi. Hmm, bu çok lezzetli. Bende çikolata mı var? Ya sende? Aa, bende de iyi galiba. Ateş! Ağzım yandı. Nicole saçımı ve makyajımı mahvettin. Nasıl cüret edersin? Çikolatam da eridi. Artık biber yemeyeceğim.
Okay.
Tamam, bu da yenilebilir. Aa, biraz duman çıktı. Ups. Hazır. Nicole tut. Bakalım ne var? Bir ayakkabı. Ayakkabıları severim. Altın bir ayakkabı. Umarım benimdir. Bakalım bende ne var? Benimkine de bak. Güzel görünüyor. Hayır, benimki daha iyi. Bak nasıl parlıyor. Parmağımda çikolata var. Harika, yenilebilir bir şey. Deneyelim. Çok güzel. Nefis resmen. Benimki de mi çikolata? Hmm, bayıldım. Şimdi sıra sende Nicole. Tamam, deneyelim. Hayır, ısırmayacağım. Bence bunu giymeliyim. Aa, düşüyorum. Ah, iyiyim. Oh. Vay be, çok güzelim ben. Ve prensese benziyorum. Ne? Gerçekten güzelsin. Teşekkürler Mandy. Aman tanrım, bu bir prens. Merhaba, benim adım Mandy. Ne? Kimse beni itmedi daha önce. Nicole olmaya geldim. O benim prensesim. Öyle mi? Çok tatlı. Bu ses de ne? Aa, hayır. Şimdi sıradan bir kız olacağım. Prens beni asla böyle sevmeyecek. Sen artık en güzel değilsin. Mandy, sana da ihtiyacım yok. Gidiyorum.
Hmm. O örtünün altında ne olduğunu görmek istiyorum. Mandy meşgul. Ben bakacağım. Vay be! Makyaj ürünleri. Seni tekrar ararım. Bende ne var? Peki bu ne acaba, çikolata mı yoksa gerçek? Aklıma bir fikir geldi. Nicole, önce ben sürebilir miyim? Harika. Dudaklarımı boyayacağım. Rujumu dudakların üzerine sürüyorum. Vay be, çok güzel. Nicole, sen de dene. O zaman benimki kesinlikle çikolatalı. Hadi deneyelim. Iy, bu gerçek ruj. İğrenç. Mandy beni kandırdın. Kandın sen de. Göz farları paletine baksanıza. Ne kadar güzel ve lezzetli. Hmm, nefis. Aklıma bir fikir geldi. Kendime özel bir makyaj yapacağım. Nicole, ne yapıyorsun? Göster artık. Duymuyor musun? Aa, canavar! Kendimi kötü hissettim. Bu çok komikti. Mandy'nin bitirmediğini ben yiyeceğim. Mandy, bekle. İlk kim olacak? Bir tekerleme söyleyeceğim. Ve bu benim. Aa, hayır. Üzgünüm. Bir bakalım sende ne var? Hayır, önce sen. Tamam, bir bakalım. Gerçek gibi görünüyor. İçinde bir şey var sanırım. Vay canına, bu çikolataymış. Çok lezzetli. Mandy, kıskanma. Bakalım içinde ne var? Bir kutu mu? Bunun içinde ne var? Vay be, güzel bir yüzük. Kocaman bir taşı var. İnanılmaz. Çok güzel görünüyor. Mandy, şimdi sen. Bakalım. Benim de bir yumurtam var. Onunla ne yapacağım? Sanırım anladım. Hadi onu ısıtalım. Umarım içinden sevimli bir civciv çıkar veya başka bir hayvan. <laughs> Anladım, Nicole. Hala yüzüğünün keyfini çıkarıyor. Vay be, duyuyor musun Nicole? Yumurta çatladı. Yaşasın. Bakalım içinde kim var? Nicole, gel birlikte bakalım. Aa, bu bir yılan. Ama çok tatlı. Onu ben büyüttüm. Ben yetiştireceğim. O artık benim en iyi arkadaşım olacak. Sen çok güzelsin. Ben senin annenim. Nicole, baksana, çok tatlı. Hayır hayır, kaldır şunu. Dur Nicole, şimdi benim sıram. Bakalım. Ah, abone ol düğmesi. Videolarımızı ilk izleyenlerden olmak için abone ol düğmesine ve zile tıklayın. Bu ne işe yarar? Ah evet, teşekkürler Nicole. Düğmeyi kloşun altına koyalım ve vuralım. Aa, bu bir hamam böceği. Hemen erkek arkadaşımı çağırmalıyım. Çabuk gel.
Ne oldu Mandy? Aa, bir hamam böceği. Ne kadar da korkunç. Mandy, beni neden çağırdın?
Neyse ya, korkaklar. Al bakalım.
Hmm.
Hmm, Nicole, aslında bu gerçek değilmiş, çikolataymış. Sen de git. Bakalım sende ne var? Benimki gerçek bir hamam böceği. Çok tatlı. Ciddi misin? Çok iğrenç. Hmm. Bence ne diyorsun? O çok tatlı bir hamam böceği. Ben onunla birlikte büyüdüm. Ve aklıma bir fikir geldi. Bir hamam böceği evi yapacağım. Çok havalı olacak. Vay be! Artık hamam böceğimin kendi evi var. Hoş geldin tatlım. Hadi bakalım sevecek misin evini? Bir denesene. Hmm. Nicole, üzgünüm ama bunu anlamıyorum. <laughs> Bakalım kapağın altında ne var? Iy, iğrenç balık.
Oh, okay.
Bende de o zaman balık var. Ee, ve kokusu da harika. Ben severim balığı. Birini aramalıyım. Hadi numarasını hatırlayın. Büyük anne merhaba, yardıma ihtiyacım var. Süper, bekliyorum. İşte burada, merhaba.
Beni neden çağırdın?
Balık mı? Tamam, senin için pişireyim. Sorun değil. Süper. Mandy şimdi sen. What? Dur Mandy, gerçekten sen misin bu? Kendine benzemiyorsun. Aa, karton kopyayı yerleştirmiş Mandy. Masanın altından çıkar mısın artık? Hmm. Beni buldu. Of, tamam deneyeceğim. Ama ben balık sevmem. İçine lezzetli bir şeyler eklemem gerekiyor. Çantamda ne var? Ah, mesela şu altın parçaları. Balığı kaplıyoruz. Daha iyi oldu. Ama yine de korkunç görünüyor. Deneyelim. Hmm, sanırım bu çikolata. Nicole, bu çok güzel.
Nicole, senin için balık pişirdim. Afiyet olsun canım.
Teşekkürler büyük anne. Şimdi deneyelim.
Vay be, çok iştah açıcı görünüyor.
Evet, bu benim için büyük annemin hazırladığı bir yemek. Denemek lazım. Bıçak çatal kullanacağım. Hmm, mis kokuyor. İnanılmaz tadı var. Çatal bıçak kullanmadan yiyeceğim. Balığı severim.
Nicole, benimle paylaşır mısın?
Hayır.
Aman tanrım. Nicole, beni korkutuyorsun. Tamam, ben yemem, sen ye.
Mandy, sana bırakıyorum.
Tamamdır, bir bakalım. Burada kalemler ve kağıt var. Şimdi ne yapacağım?
Ah Mandy, bu kağıt üzerine resim yapmak için.
Ah, gerçekten mi? Bilmiyordum. Hadi deneyelim. En sevdiğim kanalın adını yazacağım. Bu arada abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve deneyelim. Aha, bu kağıtmış. İğrenç. Nicole, sende ne var?
Okay. Benimkinde de kağıt ve kalem var. Ama yenilebilir. Şanslıyım bugün.
Yeter artık, ye şunu.
Okay. Tamam, bakalım. Kalem gerçek gibi görünüyor. Ama biliyorum ki bu çikolata çok lezzetli. Hmm, nefis. Kağıt nasıl olacak? O da yenilebilir.
Really?
Ya ben de çok acıktım. Ne yesem? Belki de resim yaparak dikkatimi dağıtabilirim. Bir kek çizeyim. Vay be, neler oluyor? Burada gerçek bir kek var. Ne kadar havalı. Hmm, nefis. Böyle bir şeyin mümkün olduğunu bile bilmiyordum.
Ben de denemek istiyorum.
Hayır, dokunma, bu benim. Hmm, başka ne çizebilirim? Buldum. Bir tane daha kek. Evet, işe yaradı. Hadi deneyelim. Hmm, bu çok lezzetli.
Mandy, paylaşır mısın?
Hayır, bu benim. Çok lezzetli.